Hello, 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 hello. Fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Toca Boca hayranlarım. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videonun part 2'si gelmesi için lütfen normal like sayımı geçelim ve izleme sayımı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, uzun süredir video çekemediğim için çok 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 üzgünüm. Çünkü Toca World'u silip tekrardan yükledim ama bu sefer farklı bir şekilde yükledim. Evet, buradaki konuşan benim arkadaşlar. Sizi çok özledim. Sizi görmeyeli. Sizi üzdüysem de çok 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 özür dilerim. Yani uzun süredir video çekmediğim için nasıl video çekeceğimi <laughs> unuttum. Yani Allah. Yani ama mutluyum ben şu an sizinle ilk videomuz gibi yepyeni bir sayfa açtım arkadaşlar. Evet, ailem mükemmel değil. Evlerim yani evim de mükemmel değil. Ama ben mükemmel olmasını beklemiyorum. Ne? Uyduruyor. Oy. Arkadaşlar <laughs> gazete okuyordum da pardon. Şey. Şu araba da fazla çalıştı kapan. Yuh ya. Çocuklar. Bunu siz mi yaptınız? Bu ne? Yastığa bak ya. Yo anne. Hile yapıyorsun sen. En baştan oynayacağız. Hadi. Ben başlayacağım. Hiç. Sıra bende. Ay. Çok tehlikeli. Ah, eğlendim. Çocuklar size diyorum. Anne hayır, kediler yapmıştır. Uf, büyüdü. Ha, tamam gitti. Ha, tamam. Ah, yine geldi ya. Şu yastığa bastırmayın, tamam mı? Bir tanem, acıktın mı? Ay arkadaşlar, ben oyuna daldım, sizinle ilgilenemedim. Ben bir lavaboya gideceğim. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Alo, kimse var mı? Kamerayla vurayım mı arkadaşlar? Belki birisi vardır yoktur, öğreniriz. Nereye vursam acaba ya? Şu cama mı vursam, yok ya, dün kırdım zaten. Bir dakika. Ay girmesin, ben bunu nasıl tamir edeceğimi düşünüyordum değil mi? Şu bezle burayı kapatsam. Hiç olmaz. Ay. Nasıl yapsak? Burada burası dikkatinizi çekiyor olabilir. Şurası.
Kalem varmış. Şurası dikkatinizi çekiyor olabilir. Çünkü burasını ben özenli yapamadım. Ama diğer her yeri özenle yapmaya çalıştım. Her neyse videoyu devam edelim. Ne yapsam, ne yapsam? Dolu. Çık ya. Çık bir dakika, 2 dakika, 15 dakika, 20 dakika, 50 milyon dakika. Hadi çık. Üf, tamam. Ha, burada bu camı da çocuklar kırmış. Çocuklar o camı siz kırdınız değil mi? Yo baba sen kırdın. Çocuklar susun. Bir de o ayna. Onu şimdi hatırladım. Üf. Çocuklar bunu beceremez. O yaptı. Her neyse arkadaşlar, şimdi kamerayı buraya bir yere bırakamıyorum. Bırakıyorum, bırakamıyorum. Burada dursun. Durmuyor. Neyse arkadaşlar, sizi yere koymak istemiyordum ama maalesef maskemizi yaptık. Bir dakika. Evet maskemizi yaptık. Şimdi evet bunları takalım. Ha ama durun arkadaşlar, bir dakika, şunları da çıkartacağım. Şimdi maskemizi yapıyoruz ve mutfaktan getirdiğim bu iki salatalığı da gözlerime koyuyorum. Birkaç dakika uyuyorum. Oha, uyurken üzgünüm. Çok kötü bir şey bu. Her neyse, ay yanlış yaptım. Çok çirkin duruyor. Evet, 5-10 dakika uyudum. Cildim cillop gibi olmuştur şimdi kesin. Arkadaşlar açıyorum gözlerimi. <laughs> Bu aynısı olmuş. Ay zaten belliydi zaten kazık çıkacağı. Her neyse arkadaşlar. Bir dakika durun, ha, tamam. Böyle daha iyi. Aa oldu canım. Başka ne arzunuz var Allah Allah. Size bu tableti veriyorum. Alın bununla oynayın. Bununla niye oynuyorsunuz? Ben size bunu yasaklamadım mı? Hadi sırayla oynuyorsunuz. Ha bakın bu iki kişilik dövüş oyunu. Hadi oynayın. Hadi bakalım. Geçin oraya oynayın hadi. İkiniz de tutmayın. Burada dursun. Yani öyle oynanmıyor. Ben tutacağım. Efendim hiçbir şey oynamayacağız biz. Koy bunu da.
Al o zaman kızım, sen bununla oyna. Oğlum bir dakika, bu arkada kaldı. Burada uçuyorum. Çok zevkli mantıklıca. Ha bakalım kızım, sen zaten tableti beceremiyorsun. Kızım nerede çizdin onu? Ben çizerim. Ben ressamım anne. Hayır her neyse. Şunu da kapatayım, boşa çalışıyor. Siz kullandığınız falan yok. Yenge ben acıktım. Ya sen de bir sus ya. Geç şuraya. Al sana acıkma. Ay ben acıktım ama yemek yapacak da halim yok. Hayatım yastık gözünü kapattı. Ya o yastığı biz gözü açık aldık ve sen yanlış görüyorsundur. Hayatım yine kapattı. Yo bak gözü açık. Ya hayatım kapatıyorsan görmüyorsun. Kesin kesin ne güzel uyduruyorsun. Kızım gel bakalım buraya, geç oyna. Ay görünmüyor ya. Ya da vazgeçtim, oynama orada. Burada otur işte. <sighs> Yanlış görüyorsun bence sen. Hem de çok yanlış görüyorsun. Gel seni bu VS'de yeneyim bir defa daha, kendine gel. Bak gözünü kapatıyor bu. Allah yine kapattı. <laughs> Ben seni bir göz doktoruna götüreyim hayatım. Niye? Gözlüğüm var zaten. Anlamıyor musun? Oyuncaklar gözünü açıp kapatamaz. Özellikle yastıklar yani. Sen çıldırdın galiba. Hadi başlıyoruz. Aa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bugüne kadar, yani bu zamana kadar konuştuklarımın hiçbiri duyulmadı mı? Yendim işte, ağlama. Çok yenmişsindir. Hile yaparak yeniyorsun sen anca. Ay aman al sen belgeselini izle. Oynamıyorum. Ha böyle ağlarsın. Sus. Çocuklar bakayım. Resmin nasıl olmuş? Mükemmel. Bak oğlum bile çok iyi o bossları yeniyor. Bossları yeniyor. Sen bir beni yenemedin gitti. Bir de erkekler daha güçlü diyordun. Çocuklar meyve suyu istiyor musunuz? Evet, evet. Tamam. Kızım seninki yine çilekli süt değil mi? Oğlum seninki de limonata. Aynen öyle annem. Normal bir çilekli süte benzemiyor. Vişneli süte benziyor. Her neyse. Oğlumun da limonatasını koyalım.
Hadi bakalım çocuklar, bırakın bu elindekilerinizi. Elindekilerinize. Nasıl söyleniyorsa ben de bilmiyorum artık. Al bakalım kızım, senin bu çilekli süte benzeyen içeceğin. Bu da senin içeceğin oğlum. Şalane. Şalane. Şavul mi? Şalane dedim. Tamam. Ben de bir su içeyim. Ay bu benim bardağım değil. Bu benim bardağım. Ay bir sürü bardak var bizim evde ya. Şurayı hiç doldurmadım bak burayı. Ha doğru, buraya sizin bardaklarınızı koymuştum değil mi? Hiç doldurmadım diyorum bir de. Ne oldu demin? Lan elimi rendeliyorum. Neyse. Şimdi bana sarımsak lazım. Ay sarımsak dedim, soğan lazım. Ay. 5-10 dakika sonra dövdüm, sonunda bitirdim. Şimdi bu animasyon olmayan tuzumu dökeyim. Evet arkadaşlar, bu animasyon değil. Çocukların bardaklarını aldığım yerden aldım. Aa, kamera nerede? Arkadaşlar kamera yok. Kamera. Kamera burada. Ay ben de boşuna arkadaşlar falan diyorum ya. Ay görünsün şöyle. Evet böyle işte. Sıkıntı yok. Sıkıntı ne işin? Tamam, ben biraz daha izleyeyim şunlara. Bakayım tadına. Anlayamadım. Şuna da bakayım. Bir şey anlaşılmıyor. Şuna da bir bakayım. Anlaşılmıyor. Bir tane de... Ana bitmiş ya. Neyse ben de şey yapmayayım. Çorba. Mantıklı aslında. Ay içeyim ben şunu, yanlış koydum. Arkadaşlar çaktırmayın, çocuklara deterjan içireceğim şimdi. Ay. İşte bakın böyle. Aa, deterjan içirilmiyormuş. Ben de çayla yapayım çorbayı. Aa, rengi değişiyor. 3 4 5.
Ay. Şimdi karıştırayım arkadaşlar. Deterjan içirecektim ne güzel çocuklara. Şimdi tuz koyalım. Tamam, bitti. Şimdi hemen bu masayı temiz toparlayıp geliyorum ve hazırlayayım. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Şimdi videoyu devam edeyim. Çocuklar, hayatım kahvaltı hazır. Yani öğle yemeği. Şöyle çekil bakalım. CC. Efendim hayatım. Ay, CC dedim arkadaşlar. Yani CC dedim ama yani isim kullanmıyorum ben. Belki kullanırım ama yok, kullanmayı düşünmüyorum fazla. Her neyse. İsmi CC de olabilir, olmayabilir de siz seçin. Hayatım salatayı ben aldım. Al hayatım. Ay salatam uçtu. Her neyse. Çorba. Arkadaşlar yemeği hızlı geçelim. Arkadaşlar hızlı geçilmiyormuş. Sadece yavaş izliyorsunuz ama. Çorbam. Evet. Bebişimize de yedirelim. Evet, şimdi sofrayı hemen toparlıyorum. Hadi bakalım. CC. Yardım et. CC dedim yanlışlıkla yine ya. Hadi bakalım kızım, sen de kardeşinin tabağını al. Uçma gücü. Puh. Tek de fırlatabiliyorum biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, mutfakta bulaşıkları yıkarken sizinle bazı tiyolarımı, tiyo gibi şeylerimi paylaşacağım. Ve bu durumda da çocuklar içeride oyun oynayacak.
Oyun değil de TV izleyelim. Arkadan ses geliyorsa tekrardan çok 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 özür dilerim. Çocuklar, sizin için çok tehlikeli bir film. Sesini biraz kısayım. Yani fazla izlemeyin siz bu filmi. Hatta ben sizin çizgi filminizi bulabilirsem onu açayım ya. Yok baba, bu çok güzel. Evet baba. Evet arkadaşlar. Birincisi benim ailem şapşallarla doludur. Yani biz hep şapşallıklar yaparız. Allah bir dakika. Evet, hep şapşallıklar yaparız. Şapşallık yapmadan duramayız. Yani bu şapşallıkların ama bir nedeni var. Aa, kapıyı aç. Evet arkadaşlar, videoyu doğru dürüst çekemiyorum. Her neyse. Evet, bizim aile böyle hep şapşallarla dolu. O şapşallardan biri de benim. Evet, hep şapşallık yapmayı çok severim. Allah. Yani deminki gibi mesela örnek veriyorum. Demin de saçımı deterjanladım. Ama hemen temizledim arkadaşlar. Bunlar animasyon işi. Bu bardağı hiçbir zaman temizleyemedim. Yani anlayacağınız video örneği verirseniz çekerim anlamında demek istedim. Tabii şapşalca ise seve seve çekerim. Ailecek şapşalca şeyler yapmaya bayılırız. Yani özellikle arada ona JJ dediğim ama aslında adı JJ olmayan kocam. Evet, şapşallıkları çok fazladır. Bakın. Bebeği çekti, buraya sokmayı becerdi. Sen benden mi bahsediyorsun? Hayır hayır. Her neyse. İşte bizim aile böyle arkadaşlar. Bugün size bizim ailenin özetini anlattım. Ve güzel bir yemek yedim. Her neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bugünkü konuşmam bu kadardı. Şimdi videoyu devam edeyim. Hatta bugünkü videom yani kendi kamerayla çektiğim video bu kadar. Şimdi biraz hayat hikayemizi izleyin. Evet, kamerayla videomu bitirdim sonunda. Hele şükür yani. Hele şükür yani. He, benim laflarımı çalıyorsun falan filan işte. Sonra ben buldum bu lafları falan diyorsun. Çalıcısın işte. Bir dakika. Arkadaşlar orada da kardeşim var, ses çıkartacak biraz. Bir dakika. Evet, özellikle kardeşimin bana abi demesi. Her neyse.
Zaman öyle hızlı geçiyor ki arkadaşlar. Hemen akşam olmuştu o gün. Hadi bakalım çocuklar, dişler çişler yatak, hadi hadi. Anne. Yatmak istemiyorum. Evet anne, yatmak istemiyoruz. Şu oyuncaklı yastığın da gözünü kapatayım bari. Biz bu yastığa dokunduğumuzda gözü kapanıyor hayatım. Yani şöyle bil ki sen yanlışlıkla o yastığa dokunmuşsundur. Ha, anladım. Ay ha, anladım, tamam hayatım, tamam ha. Kesin anlamışımdır. Ha, hayatım bak ben şimdi bu yastığa bir daha dokundum. Bak bak gözleri açıldı. Hep dokundum kapandı. Gördün mü yani bu dokunma işlemi. Ben şimdi hadi bakalım çocuklar dişlerinizi fırçalayın. Üf ya, o en sevmediğim aşama. Ben de gözlüğümü çıkartayım mı bu aşamada, sence gözlüğümü bulaşmasın. Bulaşmaz oğlum, bulaşmaz. Ay ben bunu yanlışlıkla almışım arkadaşlar, hemen atayım. Ay, çok zekiyim. Hangisi bizim bilmiyoruz ki. Bu kardeşimin, bu da bizim değil yani. Ha bak yanlışlıkla diş fırçamı buldum. Evet oğlum, kesin yanlışlıkladır. Evet evet kesin. Bu mu? Hayır, bu annemin. Bu mu? Bu da bizim değil. Burada. Anne örnek. Üf. Tut çocuğu. Hatta onun da dişlerini fırçalayacağım. Kızım önce kardeşinin dişlerini fırçalayayım. Bana macun kullanmıyoruz. Bitti. Ağzını temizleyelim. Ben boğazlıklar için bir şey alayım raf. Hatta hemen yaptırabilirim. Bu yapacağım anne. Çekilin oradan. Ay bunu çıkartalım ağzımdan, al. Ay kızım sen bu gidişle şarkı yazarsın. Ya anne ya. Hadi bakalım oğlum.
Ortaya çıkartayım böyle, burada dursun değil mi anne? Çıkart ortaya. Evet çok mantıklı. Arkadaşlar hemen yapayım ben. Evet arkadaşlar. Şöyle astık. Mesela dişlerini fırçalarken kızım bunu buraya asacak. Örneğin yani. Evet. Şunu mu koysak acaba buraya? Ay doğru. Ay çocuklar biz şey yapmayı unuttuk hadi. Ağzınızı ay.
Kesik ağaçların olduğu yere tekrar
Çıkar şunu kızım. Yutmadınız değil mi? Puh yapacaksınız. Hani ben yutacağız sandım, yuttum. Uf kızım ya.
Sürekli ben görüyorum he.
Arkadaşlar kapıyı açık unuttular. Yine. Şey ben videoları çekerken kapıyı kapatıyorum da. Ay bir türlü olmadı. Yerleş. Neyse harika kalsın arkadaşlar. Böyle işte. Bence gayet güzel oldu. İyi. Şu buraya takılıyor mu? Tamam, bu da burada dursun. İyiymiş. Evet bakalım çocuklar, yukarı çıkıyoruz. Hayatım sen de gel. Aşağıda ışık yok zaten. Hadi bakalım, bugün erkekler rahat yerde oturacak. Hadi o zaman yukarıda. Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Tamam. Hadi bakalım. Önce kızımız. Şimdi oğlum sen bir tane. Tak bezini hadi hadi hadi. Şapkan, gözlüğün. İyi geceler öpücükleri. Kedicikler. Kızım sıra sende. Üf ya, en sevmediğim işlem. Hayatım bakma. Bu kıyafeti kirli, ben bunu aşağıda. Değil hatta aslında. Ben bu kıyafetini sevmiyorum arkadaşlar. İzninizle. Bir dakika bekleyeceksiniz. Evet, benim bu kata da çöp kutusu koymam lazım. Neyse hadi bakalım kızım, iyi geceler.
Anne ama sabah uyanınca benim istediğim o tarifi yapacaksın. Bak kulağına söyledim asansörde. Tamam yaparız kızım hadi. Rüzgar hayatım yatalım biz de. Şu ışıklar kapanmıyor değil mi ya? Sen de koş. Ben uyudum hayatım. O sırada kızım. Bir 15 dakika sonra uyanayım. Şşş. Kardeşim, kardeşim, kalk. Evet. Annemden gizli seni fazla yapmak istemediğin o tarifi yapalım. Tamam mı? Bak annemlere yakalanmayacağız. Çok güzel olacak. Tamam mı? Çok güzel olacak. Kardeşim. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen bir daha denemeyiniz ve bu yöntemi de yapmayınız. Ya üf ya. Beni bu durumda yalnız bırak sen zaten. Hoş sen de kal. Ne var ya? Şşt, sessiz ol. Gel. Kardeşim beni bu durumda yalnız bıraktın, sen bırakma. Tamam. Hadi inelim. Arkadaşlar 5 dakikalık bir işlem olacak. Annesi su içmeye indiğinde puf yakalanacak. Her neyse. Hadi, hadi oraya. Üf ya. Ben burada serbest konuşabilir miyim? Evet evet. Şimdi bu tarifi nasıl yapacağız? Valla ben bilmiyorum. Benim hiçbir tariften haberim yok. Ya sen üşümüyor musun böyle? Üf ya. Şimdi tarif için dolabı açalım bir. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Oreo buldum. Ha, bu arada Oreo ismini King Family'den çalmadım. Çok güzel bir isim olduğu için ben de kullanmak istedim. Bu da size yani bu da bir şey olsun. Yanlış anlamayın yani. Peki bir şey diyeceğim. Onu buldun da bunu nasıl yapacağız? Bakalım. Güzel bir şeymiş. Bir su alayım. Allah annem geliyor. Hemen oraya hemen. Saklan saklan. Of ya ne uykum var ya. Sıcak suyu gelir, soğuk içmeyeyim.
Oh çok güzel. Aa, şundan iki tane vardı. Belki bir tane almışımdır. Neyse ben gideyim. Oh, kurtulduk oraya. Hemen yapalım hadi hemen. Şöyle yapıyoruz galiba. Ocağı açıyoruz. Koyuyoruz ocağın üstüne. Sonra ocağı kapatıyoruz. Bence güzelmiş. İlk defa deniyorum. Hadi gidelim oraya. Anne. Devam edici. Wow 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 wow. Evet arkadaşlar, devam edecek çünkü yarım saatlik bir video çekemem ya. Bay bay. Devamı için kaç like istiyorum bilmiyorum. Görüşmek üzere.